Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e-Transit'in yolda nasıl gittiğini, ne kadar yaktığını ve bir kilowatt elektriğin kaça geldiğini Almanya'daki fiyatlarıyla sizlere aktarmaya çalışacağım. Daha önce de bildiğiniz gibi e-Transit'in detaylı bir videosunu de çekmiştim. Kanalda mevcut. Dilerseniz önce onu izleyip sonra bu videoyu izleyebilirsiniz. Bu videoda biraz yolda nasıl gittiğine ve nasıl hızlanma, hızlandığına, bu tarz şeylere biraz değinmek için bu videoyu çekmeye gerek duydum. Dış görünüşünden bu şekilde elektrikli transit, yüzde yüz elektrikli ve Ford Pro olarak reklamlı test sürüşü yapılabiliyor. Aracın fiyatından kaç kilometre gidebildiğini ve ne kadar yaktığını kilometrede onları size aktarmaya çalışacağım. Yine burada araç ön tarafta mavi şeritleriyle ve şarj olduğu yerin gösteriyor. Ford logosunun altında. Yine bahsedeyim, bu araç Trend modeli. O yüzden çok fazla bir e, opsiyona sahip değil. Ama içeride de size değineceğim, en boş transit bile Almanya'da bu dolulukta mı diye biraz kızabilirsiniz. Şimdilik dış görünüşünden bu kadar. İçeriye girip biraz sürüşüne bakacağız. Görüşmek dileğiyle. Şu an aracın içindeyim. Şu an araç çalışıyor vaziyette. Aldığımda kilometresi iki yüz elli kilometre gösteriyordu. Yani bu değişiyor. Ford'un söylediği üç yüz on yedi kilometre gidebilecek durumda, yüzde yüz dolu olduğunda deniliyor. Ama burada aldığımda yüzde yüz doluydu. iki yüz elli kilometre gidebilecek durumdaydı. Aracı sürmeseniz bile yakmış olduğunuz, yani kullanmış olduğunuz ekrandan farlara ve e, klimaya kadar, koltuk ısıtma da mevcut bu araçla. Koltuk ısıtmaya kadar kullandığınız elektriğe göre sizin tabi otomatik olarak şu anki gördüğünüz gibi düştüğü gibi yakıtınız, yani gidebilecek olduğunuz kilometre düşüyor arkadaşlar. Yakıt bilgilerini direkt videonun başında söyleyeyim, sonuna bırakmayayım. yüz kilometrede yirmi üç kilowatt elektrik tüketiyor. Yani değişiyor. Şu an yirmi üçtü, yirmi dörde çıktı. Bunu bu şekilde belirtmiş olayım arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi detaylı bir videosunu çektim. Detaylı videoda hemen hemen bütün her şeyini gösterdim, göstermeye çalıştım. Umarım izlemişsinizdir. Dilerseniz önce o videoyu izleyip sonra bu videoyu izleyebilirsiniz. Burada çalıştırma bu şekilde buradan çalıştırılıyor. Vitesimiz otomatik olarak geliyor bu şekilde. Ekranımız gayet güzel. Geri görüş kamerası beni çok mutlu etti. Bu şekilde net ve güzel bir geri görüş kamerası mevcut. Dilerseniz yakınlaştırabiliyorsunuz. Dilerseniz de bu şekilde daha geniş görebiliyorsunuz.
Vites bu şekilde şu an parka aldık. Şimdi birazdan bir sürüş testi yapacağım. Bakalım nasıl gidiyor, nasıl hızlanıyor ya da e, frenle ne kadar geri enerji araca kazandırabiliyorsunuz. Bunları size göstermeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Güzel bir video olur. Aklınızdaki soru işaretlerini ya da merak ettiklerinizi gidermiş olurum. Daha fazla Ford sevenlere ve Ford aşığı olanlara iki bin yirmi iki model Ford modellerini ilk Avrupa'da çıktığı için tanıtmaya çalışıyorum, göstermeye çalışıyorum. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz, merak ettiğiniz ya da videosunu istediğiniz araçları yorumlara yazarsanız sizlere videolarını çekmeyi uğraşırım ve gerekeni yapmaya çalışırım arkadaşlar. Araç içinden şimdilik bu kadar. Sürüşümüze geçelim buradan. Bu şekilde. Burada bunu da göstereyim. El frenimiz burada. Bu şekilde el frenimiz. Araç dediğim gibi Trend modeli, yani boş, bizim e, Türkiye'ye göre trend dediğimiz zaman boş paket olarak geliyor, geçiyor. Ama yalnız en boş araçta koltuk ısıtma var. Bu ayrı bir şey. Ön cam ısıtma var. Bu ayrı bir güzel. Geri görüş kamerası var. Dört tarafı da park sensörü var. Ve e, park yardım, yani kendiliğinden park etme özelliği de mevcut. Sürüş modları da mevcut. Bunları ilerleyen zamanda sizlere göstereceğim. Şimdilik yola çıkalım. Araç büyük ama sürüşü güzel. Yani keyifli. Çok da keyifli. Yani e, ufak bir gaza bastığımızda bizi resmen uçuruyor. Birazdan trafiğe çıkacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Evet, şu an yoldayız. Akşamüstü yoğun trafik olabilir diye düşünmüştüm ama galiba biraz yol sakin, güzel olacak gibi. Araç içinden bu şekilde güzel bir, dediğim gibi güzel bir ekranı var. Navigasyonu ve Android, Apple CarPlay destekleyen şeyi, bağlantıları mevcut. Gayet hızlı ve dokunmatik ekranı var. Gördüğünüz gibi aşağı taraflarda e, tuşlar iptal edilmiş. Sadece ekrana yerleştirilmiş tuşlar. Şu an yol biraz boş. Gaza bastığımızda oha, Yalnız bayağı bir hızlanma, yani koltuğa yapıştırıyor arkadaşlar. Gayet seri, hızlı. Şu an Eco modda kullanıyorum aracı. Normal e, yağışlı havalarda modumuz var. Bir de yani hızlı modumuz mevcut. Onu da birazdan aktif ederim buradan. Ama Eco modda bile böyle bir tepki beklemiyordum bu araçtan. Yani bunun yük taşıma kapasitesi ne ya da e, çekmez, ağır yük taşımaz diyenlere de sesleniyorum buradan. Biz ev taşıdık, gayet e, yük taşıyor, ağır yükleri taşıyor ve hiç de zorlanmıyor. Bilginiz olsun. yüz kilometreyi yaptığımız için yakıt bilgilerini de sizinle paylaşmak istedim. Çok, çokça yazılan yorumlarda yolda nasıl gidiyor, sürüşü nasıl diye soranlara da bu videoyu çekmek istedim. Bilginiz olsun bu arada. Şu an gayet sessiz, güzel bir sürüş keyfi sunuyor. Fren, frenlere bastığımız zaman geri enerji kazanıyoruz. Yalnız o enerjiler bize çok da bir faydası olmuyor. Şu an gördüğünüz gibi yüz yirmiyi direkt buluyor. Yalnız yüz yirmide içeriye e, rüzgar sesini alıyor. Şu an onu fark ettim. Duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Bilginiz olsun. Bir de araç biraz büyük olduğu için ve şu an hava e, güneşli, güzel ama biraz da e, rüzgarın şeyi var. Etkisi var tabii ki de bunda. Şu an e, yetmiş kilometre hızla, yok doksan kilometre hızla gidiyorum. Full gaz yaptığımda ah, çok iyi. Çok iyi bir sürüş sunuyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Gayet hızlı bir araç. Şerit, şerit takip asistanı da olduğu için arada bir direksiyon titriyor. Beni yine şeride sokuyor. O da güzel bir şey. Şerit takip var. E, limit ayarlayabiliyorsunuz. Ya da hız sabitleyiciyi de kullanabiliyorsunuz. Bu özellikler de mevcut bu araçta. Şu an gayet güzel gidiyor. Şu an frene bastığım zaman burada göstergede şu an enerji geri aldığımı söylüyor. Gaza bastığım zaman tabii şu an enerji kullanıyorum. Bunu da burada bize gösteren bir panelimiz var. Ne kadar elektrik harcadığımızı gösteren bir panelimiz var.
Gayet güzel, kullanışlı, ya kullanışı acayip güzel. Kendimi Luna Park'ta hızlı trene binmiş gibi hissettim yani. O hissi veriyor gaza bastığım zaman. Gayet e, seri bir araç. Yani. Şu an normal moda aldım. Eco moddan çıktım. Normal modda gidiyorum. Şu an seksen kilometre hızla gidiyorum. Gayet güzel bir sürüş keyfi var. Şimdi gelelim yakıt bilgilerine. Ne kadar elektrik tükettiğine. yüz kilometrede yirmi dört yirmi üç sizin aracı nasıl kullandığınıza bağlı bir kilowatt tüketimi mevcut. Bu araç arkadaşlar trend modeli olduğu için altmış sekiz kilowattlık bir aküye sahip bu araba. Bunu dilerseniz evinizde normal e, bir kabloyla, zaten bu aracı satın aldığınızda size içinde şarj kablosu da veriliyor. Kabloyla bunu evde sıfırdan yüzde yüz doluluğa ulaşmasını yirmi iki saatte tamamlayabilirsiniz. Bu benim burada konuştuğum, duyduğum, arkadaşlarımdan duyduğum bir bilgi. Ama bunu Ford'un boxlarından kullanırsanız, çünkü burada ev elektriği e, iki ya da dört kilowatt saatte dolum yapıyor bu araca. Normal Ford'un boxlarından kullanırsanız saatte on bir kilowatt elektrik şarj ediyor. Bu da sizin e, yüzde yüz doluluğa ulaşmanızı sekiz saate dokuz saate bayağı bir zaman alıyor. Bu Ford'un e, şarj boxları daha iyi. Bunu da evlere monte etmek için tabii ki de e, satın almanız gerekiyor. Normal Almanya'da aynı e, tank, yani benzin istasyonları gibi şarj istasyonları da mevcut. Alışveriş merkezlerinde, kalabalık park yerlerinde <clears throat> orada da şarj edebiliyorsunuz. Orada iki tane şarj kablosu var. Bir hızlı şarj kablomuz var. Bir de normal aynı Ford'dan aldığımız boxlarımız var. Normal şarj kablosuyla yine aynı şekilde on bir kilowatt saatte elektrik alabiliyorsunuz. Diğer hızlı şarjla elli kilowatt elektrik alabiliyorsunuz bir saatte. Yani bu araç altmış sekiz kilowatt elektrik bulunduğu için, elektrik kapasitesi olduğu için bir saatte nereden baksan yüzde yetmişini seksenini doldurmuş oluyorsunuz bu araçta hızlı şarjla şarj ettiğiniz zaman. Fiyatlara gelince kendi evinizdeki elektriğin fiyatı burada değişiyor. Aynı e, Ben yakıt fiyatları gibi yirmi iki, yirmi sent, yirmi iki sent, otuz sent bu şekilde elektrik fiyatları evde şarj edildiği zaman. Normal on bir kilowattlık şarj kablosuyla şarj ettiğiniz zaman otuz ya da kırk sent, elli sent. Bu da aynı şekilde benzinin artıp artması, inmesi gibi değişiyor. Şu an bir tran-, şeye, traktöre denk geldik. Gayet, e, bize bir, e, güzel bir yol bırakıyor, iz bırakıyor. Eğer hızlı şarjla istasyonda şarj et-, etmek isterseniz bu da seksen sent, doksan sent, yani fiyat, e, ikiye katlıyor. Bu aracı şarj etmek istiyorsanız. Yani elli kilowattla bir saatte aracı yüzde seksen doluluğa ulaştırıyorsunuz. Gayet iyi. Yakıt fiyatlarına, benzin ya da dizel fiyatlarına baktığımız zaman benzin şu an iki euroyu geçti. Geçen aydan düşüktü biraz. Ee, otuz kırk sent. Bu ay biraz daha fazla geldi. Dizel de aynı şekilde pahalı. Elektrik fiyatı, yani bir litre dizel iki euro diyelim. bir kilowatt elektriğin fiyatı seksen sent. Şu an için Avrupa'da, yani burada elektrikli arabanın, e, çok bir, e, güzelliği var. Fiyat olarak, yakıt olarak gayet hesaplı elektrikli. Yani bu full elektrikli transit, e, uzun yolda ne kadar gidebilirsiniz ama burada mantıklı olan bu şu an için elektrikli araçlar diye biliyorum. Şu an iki yüz yirmi kilometre gideceğimiz yolu gösteriyor. Bu da iyi bir şey. Çok fazla bir gitmedik ama yine elektriğimiz hemen hemen öyle düşmüyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım sizlere. Elektrikli araç, e, şu anki günümüzde en mantıklı olan araç diye düşünüyorum. Tabii ki de hibritler şu an için benim için hibrit araba daha mantıklı geliyor. Çünkü altmış kilometre, bir, bugün bir Kuga alsanız, hibrit Kuga, iki buçuk litre motora sahip Kuga, benzin bir nokta altı litre kilometrede, yüz kilometrede. Ama, e, altmış kilometrede elektrikle gidebileceğiniz için bence, e, şehir içinde elektrikli araba, yani hibrit, e, daha mantıklı geliyor. Full elektrikli bir araba alıp da uzun yola, e, gidilmez diye düşünüyorum. Benim görüşüm bu.
Şimdilik elektrikli transitten yani e-transitten bu kadar arkadaşlar. Merak ettiğiniz sorular olursa, istediğiniz bir model olursa Ford adına sizlere video çekebilirim. Merak ettiğiniz ya da sormak istediğiniz şeyleri yorumlara yazarak bana ulaşabilirsiniz. Genelde bütün yorumlara cevap veriyorum. Bilginiz olsun. Hatta e-transit hakkındaki görüşlerinizi de buraya yazabilirsiniz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Araç elli dokuz bin beş yüz euro. Bu araç Trend modeli elli dokuz bin beş yüz euro arkadaşlar bu aracın fiyatı. Yanlış bilmiyorsam duyduğuma göre de burada elektrikli arabaların yani vergisi yok. Vergi ödenmiyor. Çünkü buradaki vergi e, egzoz gazının çıkışına göre olduğu için vergi ödenmiyor diye biliyorum. E, ayrıyeten de e, devlet ve Ford da elektrikli arabalar, elektrikli araba tercih ettiğinizde e, size indirim de uyguluyor diye biliyorum. Bunun hakkında e, araştırma yapacağım. Öğrendiklerimi sizlerle yorumlarda paylaşırım. Siz de merak ettiğiniz şeyleri bana sorabilirsiniz. Şimdi şurada bir kere daha şöyle bir gaza basalım normal modda. Arkadaşlar araç başta biraz şey oluyor, e, fırlıyor ama sonra bir daha bir açılıyor, bir daha bir e, roketliyor gibi bir his var. Yani öyle bir şey ki çok keyifli ya. Bununla e, en kral e, G T'lere falan e, kafa tutulur yani. Bayağı bir iddialı, bu konuda iddialı. Yani bunun sıfır yüzüne de bakmam lazım ne kadar ama çok iyi. Yani bu koltuğa ben kafamı yapıştırdı yani. Geriye doğru yaslandım. Yaslandım. Evet arkadaşlar, merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Şurada bir daha bakalım. Evet, şu an ikinci moda geçti. Aa, evet, evet. Yani sanki iki katman var gibi. Birinde bir fırlıyor, arkasına bir kat daha fırlıyor. Arkadaşlar bayağı bir gaz verdim. Kilometreme bakar mısınız? iki yüz on sekize indi. Yani bayağı bir gaza da bastık. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yorumlar yazın, beğenin ve size daha iyi Ford modellerini, detaylı videolarını sizlere çekeyim arkadaşlar. Herkese teşekkürler, kendinize iyi bakın. Bugünlük iki bin yirmi iki e-Transit'ten bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olursanız ve beğenirseniz minnettar olurum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu araç yaklaşık Avrupa'da dört aydır satışa sunuluyor. dört aydır Avrupa'da satışa sunuluyor bu araç. Ford'dan açıklama şöyle, baharda ya da bu senenin sonunda Türkiye'de satışa sunulacağını söyledi. Bekliyoruz, inşallah Türkiye'de de bu araca herkes sahip olabilir uygun fiyatlara diye düşünüyorum. Herkese sevgiler, saygılar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.